Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, milletvekillerinin başka siyasi partilere geçişinin psikolojik, sosyal, ekonomik ve siyasal sebeplerinin irdelenmesi, siyasi partiler kanunu olmak üzere gerekli yasal düzenlemelerin gözden geçirilmesi hakkında bir araştırma önergesi verdik. Araştırma önergemiz üzerine sizlerin huzurunuzdayım. Değerli milletvekilleri, iki bin on yedi tarihindeki anayasa değişikliğinin ardından hayata geçirilen Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle ekonomik büyümenin ivme kazanacağı, daha itibarlı bir meclis, daha güçlü bir hükümet, daha etkin, bağımsız ve güçlü bir yargıya kavuşacağımız vaat edilmişti. Kuvvetler ayrılığının daha sağlıklı uygulanması sağlanacaktı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bürokratik engeller kalkacak, kararlar hızlı ve etkili bir şekilde alınacaktı. Siyasi parti gruplarının ve parti mensubiyeti olan ya da olmayan her bir milletvekilinin yasama ve denetleme görevlerini özgün bir şekilde yerine getirecekleri ifade edilmiş, milletvekilleri kendisini parlamentoya gönderen seçmenlerinin hak ve hukukunu korumak ve bu manada onların iradesine saygılı olmak adına karar alma süreçlerinde daha etkin rol alacağı belirtilmiş, esasen vaat edilmişti. Son dönemde hız kazanan milletvekili transferleri, Türk siyasi hayatının marazlı uygulamalarından biri olarak her dönem tartışma konusu olarak gündemimize gelmiştir. Kurumsal siyasetin özellikle toplumsal siyaset nazarında güven kaybına uğramasının başlıca nedenlerinden biri maalesef seçildikleri partilerinden istifa ederek başta iktidar partisi olmak üzere farklı siyasi partilere geçiş yapan milletvekillerinin bu tavırları gelmektedir. Kamuoyunun dikkatle takip ettiği söz konusu bu durum Türkiye Büyük Millet Meclisi ve siyasi partiler nezdinde Türk siyasetinde güven erozyonuna neden olduğu, seçmen iradesinin bu manada gasp edildiği algısı ve saygınlığının da ivme kaybettiği gözlerden kaçmamaktadır. Milletvekilleri seçildikleri ve üyesi oldukları siyasi partilerin program, söylem, fikir ve vaatlerini anlatarak vatandaşları ikna etmekte, onlardan oy istemekte ve bu minvalde söz vermektedirler. Ve fakat seçmenlerin iradesiyle seçilen bazı milletvekilleri tüm bu söz ve vaatlerine rağmen bir süre sonra milletvekillikleri yine seçmen milletvekilleri yine seçmenlerine ve çatısı altında parlamentoya girdikleri partilerine herhangi bir açıklama ve izah yapmadan farklı siyasi partilere geçiş yapmaktadırlar. Yerinde ve zamanında yapılmayan tutarlı izah ve fikir değişiklikleri maddi ve siyasi ikbal vaatlerinden kaynaklandığı söylentilerinde ortaya çıkarmaktadır. Medyaya yansıyan mal varlıklarındaki izaha kabil olmayan değişiklikler de bu algıları güçlendirmektedir. AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçmiş dönemlerde bu tür milletvekili transferleriyle ilgili olarak şöyle söylüyordu. Hakan Şükür Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrıldığı zaman gazeteciler bunu sormuşlardı. Şöyle demişti: Hakan Şükür partimizden ayrılabilir. Bağımsız gelmedi ki ve kendisi milletvekilliğinden de istifa edebilir demişti. Etmesi gerekir demişti. Şimdi niye transfer ediyorsunuz bu milletvekillerini?
Dün böyle söylüyorsunuz, bugün de bu şekilde bir icraatta bulunuyorsunuz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyordu ya, Sayın Erdoğan da çok sık söyler bu lafı. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyerek. Demek ki laflarına bakmayacağız, işlerine bakacağız. Aynesi iştir. Dün başka söyleyecekler, bugün başka. Bir de Demirel'e diyorlardı ki dün dündür, bugün bugündür diyerek sesleniyor diyorlardı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı dün dündür, bugün de bugündür diyerek bizimle adeta ağam bizimle eğlenir diyeceğim. Bir insan bir partinin bayrağı altında seçime giriyorsa o partiyle beraber hareket eder, ayrılıyorsa da dürüstçe milletvekilinden de ayrılır. Olması gereken budur şeklinde karşılık vermişti değil mi Sayın Erdoğan? Ardından yaşamakta olduğumuz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ülkenin yönetim sistemi tamamen değiştirilmiş. Yeni dönemde milletvekillerinin yasama ve denetleme faaliyetlerini daha etkin ve sonuç odaklı yerine getireceği, siyasi parti gruplarının yasama çalışmalarında parlamenter sisteme göre daha güçlü ve etkin olacağı söylenmişti. Sayın milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerken halkımıza vaat edilenlerin başında güya koalisyon yönetimleri başta olmak üzere tırnak içinde parlamenter sistemin marazlı yanlarının yeni dönemde ayak bağı olmayacağı, millet iradesinin tam ve kamil manada temsil edileceği ve milletvekillerinin bu konuda özgün ve söz konusu iradeyle örtüşen politikaların takipçi olacağı ifade edilmişti. Değerli milletvekilleri, güneş model alışkanlıklarının postmodern versiyonlarını kör göze sokar gibi yaşatan AK Parti iktidarı sanırım yıkılmadık, ayaktayız mesajı vermek için zorlama transferlerle göz boyamaya çalışıyor. Bakınız burada Sayın Erdoğan'ın yukarıda bir örneğini verdiğim, dün şöyle dedi, bugün tam tersini yapıyor. Argümanlarını tekrarlayacak değilim. Zaten bunun bir faydası da yok artık. Çünkü muhatap olduğumuz siyasi anlayış asla sorumluluk almayan, her yaptığı iş ve uygulamada bir hikmet olduğuna inanmamızı isteyen, dünyanın belki de en pragmatik ve oportunist zihniyetinin bir yansımasıdır. Dolayısıyla bizim bu saatten sonra muhatabımız bu iktidar ve zihniyeti değil, sağduyusuna ve ferasetine inandığımız aziz milletimizdir.
ÖZDAĞ, lütfen tamamlayın.
Siyasi etik, ahlak kuralları ve teamüllere uymayan benzer davranışları pervasızca sergileyen bu milletvekilleriyle bunlara kucak ve makam açan partiler maalesef kısa günün kârı olarak gördükleri bu uygulamalarla tarihe, milli iradeye, halkımızın umut ve güven duygularına ihanet etmektedirler. Türkiye'nin bir anayasa değişikliğine ihtiyacı var mıdır? Vardır ama bu zihniyet yapamaz. Ama Türkiye'nin bir siyasi partiler kanununa ihtiyacı vardır. Siyasi partiler kanunu değiştirelim. Gelin hakim teminatlı üyeler partilere üye olsunlar, insanlar üye olsunlar. İki, hakim teminatlı üyeler sandığa gitsinler, milletvekili adaylarını belirlesinler. Üç, aynı zamanda tercihli seçim sistemi meydana getirelim. doksan bir yılında Özal yapmıştı. Dört, daraltılmış dar bölge seçim sistemiyle beraber liderlerin dediği değil, partilerden genel merkezlerin dediği değil, milletin dediğini seçebilmenin yollarını araştıralım. Aksi takdirde liderlerin dediğini yaparsak, yapmaya devam edersek Türk siyasi hayatı ciddi şekilde itibar kaybedecek ve de bu itibar kaybıyla beraber Milletvekilleriyle ilgili son söz olarak şunu söylüyorum. Milletvekilleri ve parlamento ile ilgili Türkiye'de çok kötü bir algı var. Bu milletvekilleri söz verirse yerine getirmez, söylerse yalan söyler, vaatlerinize ihanet ederler, emanete ihanet ederler diye bir algı var. Bu algıyı değiştirmenin yolu siyasi partilerin kanunu değiştirmekten geçer. Aksi takdirde bade harabul varsa diyeceğiz. Millet iradesi hiçbir zaman burada tecelli etmeyecek ve de burada açık ve net söylüyorum, millet de bize asla ve asla güvenilir insan olarak bakmayacak diyorum. Önergemize inşallah her biriniz, her biriniz cevap vereceksiniz, evet oy vereceksiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Özdağ, teşekkür ediyorum.